Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ev yapmıştım ben. Tabi sizinle beraber değil. Error vermişti. Size anlattığım gibi. Ama önceki bölümden size birkaç özet yapayım. En son şey yapmıştık böyle. Tarla yapmıştık. Azıcık maden yapmıştık. Ben de demir bulmuştum ama onlar şu anda sandıkta galiba. Envanterimde değil. Bakalım. Hop. Bu bölümde de maden yapacağım. Aynen 8 tane burada. Bu arada o bug hala geçmiş mi? Bilmiyorum. Şu anda inşallah geçmiştir. O bug mı yoksa harbiden öyle mi? Bilmiyorum. Ocak yazalım o zaman şuraya. Ocak. Bakalım. Yok abi, kara taşla yapılıyormuş. Ben kara taşın var mı olduğunu bile bilmiyordum yani. Mesela cilalı taş. Kara taş yapılıyor mu ki ben yapayım? Kara taş yapılmıyor bile. Doğa bölümüne geldim. Bilmiyorum yani. Bu demirleri eritmeyin başka bir yolu da yok. Neyse, o demirleri o zaman şimdilik eritemeyeceğiz biz. Yani şimdilik anlayacağınız öyle kalacak. Bu arada biz şu derilerden bir bot yapalım. Bir dakika. Ha. Bot yapalım. Şöyle giyelim bakalım botumuzu da. Ay pardon, giyemedim. Tamam, gidin, artık daha korumalıyız. Tamam, o zaman şimdi girelim. Arkadaşlar bu arada hile sayılmazsa ben harbiden yaratıcıdan alacağım o ocağı. Çünkü yapılmıyor. Nereden bulabileceğimi yazarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O kara taşları nerede bulabilirim? Yazabilir misiniz? Şurayı bir... Bu arada sabah olmuş. Ay gece olmuş. Şu atı da kestikten sonra. Burada çok at var. Belki bir at sahiplenebiliriz arkadaşlar. At sahiplenelim mi? Bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Öf, iskeletler filan, zombiler sarmış etrafı ya. Öf, vurdular. Dur, vurdular vurdular, vurmayın. Ya yürü git şuradan, yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git. Ya ben bunlar yüzünden uyuyamıyorum ki ya. Dur, temizleyeceğim sizi. Gitti mi? Allah, gitmemiş, gitmemiş, gitmemiş. Lan kapı, kapı, kapı açıl. Açıl kapı açıl. O buraya gelecek. Sonra ben onu temizleyeceğim. Nerede o? Aha burada. Korktum. Korktum. Harbiden korktum arkadaşlar. Hop, hadi bakalım yatalım. Hop piş. Tamamdır. Yattık.
Orada ne var ya? Ha pardon, yaratıkların kaybolmuş. Yaratıklar kaybolmuş. Anam creeper. Anam bir tane daha at. Arkadaşlar arada böyle donuyor. Yani oyun donuyor. Oyundan çık basacağım diye korkuyorum. Harbiden bir at sahipleneceğim. Ama bu at bu böyle bir at değil. Güzel bir at sahipleneceğim. Allah! Bak dibimdeymiş ya. Orada bir çukur açtı. Hemen biz bizim şu meşhur yere gidelim. Şuraya. Hadi bakalım. 100 100 100 100 100. 100 100 100 100 100. Çabuk yüz, çabuk yüz. Oraya ben birkaç meşale bıraktım. Ama orada öldüğüm için bir iskelet tarafından orada kaldı meşaleler. Olsun, zaten ben bir daha hep oraya gitmeyi düşünüyorum. O yüzden meşaleler orada kalabilir. Bakın. Kaldı zaten. Hop. Bir mod vardı. Meşaleyi bir eline alınca da aydınlatıyordu ama o mod ne yazık ki bende yok. Keşke o mod olmasa. Direkt gerçek olsa. Burada demirler varmış. Ama şu anda demirlerin bir mantığı yok ya. Arkadaşlar harbiden ben ocağı yaratıcıdan alacağım. Çünkü yani ocağı yapamıyoruz. Yani o kara taşı nereden bulacağız? Harbiden bunu yorumlara çok çok yazmanızı çok istiyorum. Hop. Hav. Bir köpek sesi geldi. Burası bir yere gitmiyor. Bakalım şuralarda bir yerde demir var mı? Yok. İyi. Ben şuraya doğru bir açılan bir yer görmüştüm aslında arkadaşlar. Asıl şimdi oraya gidelim bakalım. Çünkü oralarda da olaylar vardı bayağı. Orada bir lav vardı arkadaşlar. Siz tabi göremediniz büyük ihtimal. Ben o bölümü orasını yayınlamadım. Yani orasını şey yaptım. Dondurdum. Orada bir şey mi var? Arkadaşlar orada bir şey mi var? Biliyorum. Bir yere meşale koymam lazım. Aha tamam. Burada farklı bir yer var. Buralar neresi ya? Bu arada bir sürü meşale yapmam lazım. O yüzden şunları da alacağım arkadaşlar. Bu bölümde amacım maden zaten. Belki yeni dostlar. Ama yeni dostlar belki. Ama bu büyük ihtimal bu bölümde bulamayacağım. Yeni dost. Bulsam ne yapacağım? Tasmam yok ki. Tasma bulmamız lazım. Ama aslında onlar buğdaya çekiliyor muydu bilmiyorum. Çekiliyordu herhalde. Bu kadar kömür bana yeter. Biraz da demir toplayalım. Allah, bakın böyle oluyor arada bir arkadaşlar.
Tamamdır. Şuraya da koyalım. Buraya da koyalım. Belki kaçırdığımız bir şey vardır. Burada bir delik var ve creeper. Aha. Korktuğum başıma geldi. Gel bakalım. Aha, ölüyordu. Bir hasar daha yedi. Allah ölüyordu, ölüyordu, ölüyordu. Yes, öldü. Tamam, barutumuz oldu. Orada bir mağara var. Aa, mağara yokmuş. Ben yanlış görmüşüm. Harbiden mağara varmış. Aha. Benim öldüğüm yer burasıydı arkadaşlar. Ben de bu yer nerede diyorum. Çubuğumuz var mı yanımızda? Yanımızda çubuk yok ya. Keşke çubuk da alsaydım. Lavdan şöyle hemen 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 hemen. Şu demirleri de topla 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 topla. Demir şu anda anlamsız geliyor bana ama topluyorum. Çünkü fırını yaratıcıdan belki alırız. Allah dur dur dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Meşaleleri nereye koyduk? Toplayalım meşaleleri. Sonra da buradan çıkacağım. Bakın gene arkadaşlar oyun hatası verdi, farkındasınız. Abi ya. Bu mağara o kadar büyük ki. Her yerinde de hiçbir şey yok ha. O kadar mağara yapmışlar. Burası bir şeye gidiyor ya. Boşu boşuna geldim. Ama burada inmem ya. Buradan inmem. Buradan inmem ya arkadaşlar. Buradan inilmez. Buradan harbiden inilmez. Lavdan geçemiyoruz ama oraya gitsem mi arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Bu meşale burada kalsın o zaman. Bu da kalsın. Diğer kalanlarını toplayalım. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Oraya sonra geleceğiz. Şimdi ben o kadar açılmak istemiyorum. Çünkü meşalemiz de gittikçe azalıyor. Gereksizleri toplayayım ben. 12 tane. Heh. Suyun oraya koyduğumuzda dur dur dur. Bana blok lazım. Bana blok lazım. Bu kadar bloğumuz varmış yanımızda. Hop. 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 Tamam. Şu meşaleleri alalım arkadaşlar. Ama karanlıkta kaldık böyle de ya. Neyse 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 neyse. Hop. Hop. Şuradan hemen bir taş kırmam lazım. Taş kır, taş kır. Ya. Şundan kır, şundan kır. Sudayken çok yavaş kırıyor ya.
Hop. Hop. Bir tane daha mı? Aha. Tamamdır. Tamam, ben yapacağımı yaptım. Sonunda çıktık şuraya. Burayı kapatmıştım o bölümde. Kır kır kır. Anam Enderman, Enderman. Sakın sakın gözüne bakmayayım. Onunla saldıramam çünkü savaşacak durumda bile değilim. Abi biz tekrar lavlı yere düştük. Ben de diyorum nereye gidiyorum ya. Neyse arkadaşlar, buraya bakalım. Çünkü gidecek yer kalmadı. Her yerde demir olabilir, o yüzden üçlü üçlü gidiyorum. Ama yok ya, görüyoruz o bir meşale koyunca da. Onları alacağım zaten. Oha, bura ne kadar düz kazılmış ama hiçbir şey yok ya. Sanki buraya gelmiş de biri kazmış gibi. Neyse. Hoppala. Burayı böyle. Şunu da şöyle alalım. Bunu da böyle alalım. Burada ışık kaynağı var zaten. Hop. Şuraya da gideceğim ya. Hop. Allah dur. Patlayacaktım, patlayacaktım, patlayacaktım. Hayır. Aferin lan sana Creeper. Oha, bana demir buldu Creeper. Teşekkürler Creeper. Öldürmedin de. Bir sürü demir, bir sürü demir, bir sürü demir, bir sürü demir. Oba, burada da var. Hop, şurada da var. Oo, yukarıda da var. Dur, yukarıda da varmış. Şöyle. Hop. Hop. Burası küçücükmüş he. Ben mağara var sanıyorum ya. Kaç tane blok oldu? O blok da verdi ha. Neyse arkadaşlar. Ben maden bulursam değerli açarım videoyu. Arkadaşlar geldim. Kendime bilerek de bunun içine attım. Bu kadar yeter diye düşündüm. Bir de zaten 8 tane vardı. 36 tane oldu. 14 meşaleyle geri geldim. Şu çürük etleri de koyalım şuraya. Şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy. Bana odun lazım. Şunu da alalım.
Hop. Bir de ne lazımdı? Gel meşale yapacağız aynen arkadaşlar. Sonra da gideceğim arkadaşlar. Ocağı artık şeyden alacağım. Yapacak bir şey yok. Neredeydi? Heh, çubuk, pardon, görmüyorum ya. Hop, 10 tane yapabiliyoruz. Süper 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 yap. Oh mis. Tamam. Başka kömür kalmadı zaten elimizde. 40 tane. Burada da vardı 54 tane. Oh mis. Tamam, odunu da koy. Çubuğu da koy. Bunu da koy. Bunu da işimiz bitti. Tamam. Hop hop. Şunu da koyalım. Hatta dur. Tamam. Yeterli bu kadar. Şu kılıcı da şuraya koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben hemen, pardon, nereye gidiyorum? Ayarlardan hemen ayarlayacağız onu. Çünkü arkadaşlar yani ocakı yapmak zorundayız. Çünkü ocak olmazsa da olmaz yani. Çünkü demirleri ısıtacağız. Belki elmas, iyi altın bulursak altını ısıtamayacağız. Ocak. Evet, bir tane şuraya koyacağım. Mecbur yani. Evet. Ayarlardan tekrar. Unuttuğum bir şey var mı? Tamam, yok. Şimdi odun gerek. Kömürleri kullandık çünkü. Ne kadar olursa o kadar iyi. Bakalım daha şeyimiz var mı? Ondan sonra şeyleri, bunları yakabiliriz. Öyle. Ah, hadi bakalım. İyi, tarlamız olmuş mu bu arada? Olmamış. Burada senin ne işin var? Demek sensin ne zombi köylü. Gidin. Gidin. Hele sen creeper. Patla creeper, patla creeper, patla creeper. Ya da patlama, patlama. Patladı ya. Onlar öldürdü diye tahmin ettim ama. Sanki başka bir creeper varmış gibi hissediyorum. Aynen orada var. Gel gel. Allah, ben dedim ya. Neyse ben yatıyorum, ben yatıyorum, ben yatıyorum. Ben yatıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.